Refah Partisi ve Doğru Yol Partisi'nce kurulan elli dördüncü hükümet yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan altıda ülke yönetimini devraldı. Merhum Necmettin Erbakan'ın Başbakan, Doğru Yol Partisi Genel Başkanı Tansu Çiller'in ise Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı olarak görev yaptığı hükümet, rejimi tehdit ettiği iddiasıyla tartışmaların odağı oldu. Siyasiler arasında yaşanan gerginlik kamuoyuna da yansıdı. Bu kapsamda sivil toplum örgütlerinin kadın temsilcileri tarafından Ankara'da geniş katılımlı bir miting düzenlendi. Başbakan Erbakan, yirmi bir Şubat bin dokuz yüz doksan yedide Cumhurbaşkanı Demirel'le yaptığı görüşme sonrasında Türkiye'nin rejim meselesi yok açıklaması yaptı. Aynı gün Washington'da Türk A B D Konseyi kapanış balosunda konuşan dönemin Genelkurmay ikinci Başkanı Orgeneral Çevik Bir, yıllarca zihinlerden silinmeyecek Sincan'da demokraside balans ayarı yaptık ifadesini kullandı. Demirel Başkanlığında yirmi beş Haziran'da gerçekleşen Milli Güvenlik Kurulu toplantısı, Erbakan'ın katıldığı son Milli Güvenlik Kurulu toplantısı oldu. otuz Haziran'da elli beşinci Cumhuriyet Hükümeti, Anavatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz'ın başbakanlığında kuruldu. ANAP, D S P ve D T P ortaklığıyla kurulan hükümette D S P lideri Bülent Ecevit Başbakan Yardımcısı olarak görev aldı. Milli Güvenlik Kurulu kararlarından en çok tartışılan sekiz yıllık kesintisiz eğitimle ilgili yasa tasarısı on altı Ağustos bin dokuz yüz doksan yedide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki yüz kırk ikiye karşı iki yüz yetmiş yedi oyla kabul edildi. sekiz yıllık kesintisiz eğitim uygulaması bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz eğitim öğretim yılının açıldığı on beş Eylül'den itibaren uygulanmaya başlandı. Bu arada Anayasa Mahkemesi Refah Partisi'ni on altı Ocak bin dokuz yüz doksan sekizde demokratik ve laik cumhuriyet ilkelerine aykırı davranarak devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü ve millet egemenliği ilkelerini çiğnediği ve irticai faaliyetlerin odağı olduğu gerekçesiyle kapattı. Genel Başkan Necmettin Erbakan'la Şevket Kazan, Ahmet Tekdal, Şevki Yılmaz, Hasan Hüseyin Ceylan, İbrahim Halil Çelik'in milletvekillikleri düşürüldü ve beş yıl siyaset yasağı konuldu. Kararın yirmi iki Şubat bin dokuz yüz doksan sekizde resmi gazetede yayımlanmasıyla Refah Partisi'nin on dört yıl süren siyasi yaşamı sona erdi.